Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Bursa. Bursa'da restoran sektörüne yönelik hizmet veren Tarihi Kayıhan Pideli Köfte Salonu'na konuk oluyoruz. Ve yanımızda bu güzel mekanımızın işletmecisi Sayın Anıl Doğru Gider var. Merhaba Anıl Bey.
Merhabalar.
Öncelikle mekanımızı biraz tanıyabilir miyiz? Şimdi tarihi bir mekan burası.
Tabii.
Tarihi Kayıhan Çarşısı'nın bir devamı burası, öyle değil mi?
Tabii kesinlikle bizim eski tarihi dükkanımızdan yeni geçtiğimiz restoranımız 4 katlı yeni binamızda Bursalıların hizmetindeyiz.
Hı hı. Evet.
1400 yıllık 1400 yılında kurulan 600 yıllık Kayıhan Çarşısı'nda Bursalılar daha iyi hizmet verebilmek için yeni restoranımızı açtık. Bundan da çok mutluyuz.
Evet. Çok güzel de bir mekan ve çok da büyük bir mekan burası.
Evet, evet, evet. Çok büyük mekan.
Bu zannediyorum yoğun talepler doğrultusunda değil mi? Bu mekanı açmak zorunda kaldınız.
Tabii şimdi bizim evet yani dükkan genişletme projelerimiz vardı. Daha sonra geniş kitlelere daha hizmet verebilmek için böyle 1000 kişi kapasiteli bir restoranımızı açtık.
Hı hı.
Çünkü geniş kitlelere geldiğiniz zaman rahat rahat ağırlıyorsunuz. Gerek gruplar olsun, turizm şirketleri grupları olsun, daha iyi hizmet veriyoruz.
Evet. Çünkü burası Tarihi Kayıhan Çarşısı zaten. O yüzden de burayı görmek isteyenler, gelmek isteyenler de buraya geldiklerinde muhakkak pideli köftemizin tadına bakıyorlar.
Evet, tabii, tabii kesinlikle bu tereyağımız geldi.
Öyle değil mi? Evet, tereyağımız da geldi. Üf.
Kayıhan Çarşısı'nda bu bir mihenk taşı oldu artık pideli köfte.
Evet.
Bursa'nın bir markası. Tarihi Kayıhan'da, Kayıhan Çarşısı'nda bu mihenk taşının oluşumlarından bir marka.
Hı hı. Evet, aslında Bursa'da döner ilk defa burada yapıldı.
Tabii İskender kebabının tabii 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 Kayıhan Çarşısı çok önemli bir çarşıdır.
İskender, kebap ilk defa burada yapıldı.
Bursa'nın önemli sanayicilerinin doğuş hikayesinin başladığı çarşıdır.
Hı hı.
Ve önemli gıda firmalarının çıkış yeridir. Ben de bir Bursalı olarak tabii burada bu 600 yıllık çarşıda hizmet verdiğim için ayrıca gururluyum.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu tarihi mekanda, tarihi çarşıda hizmet vermek insana apayrı bir zevk veriyor.
Evet.
Bir Bursalı olmak, bunu ancak bir Bursalı anlayabilir.
Değil mi? Doğrudur.
Tabii, tabii,
Tabii bir gurur kaynağı.
tabii, tabii, muhakkak.
Özellikle hem tarihe tanıklık etmiş bir mekan Kayıhan Çarşısı'nda olmak, aynı zamanda çok güzel lezzetleriyle çok kaliteli bir mekan yaratmak, bu anlamda çalışmalar yapmak, Ar-Ge yapmak, yani her aslında işletmecinin de aklına gelmeyebilir bir Ar-Ge yapmak.
Evet, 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 tabii,
Neler yapabiliriz, daha nasıl kaliteli bir hale getirebiliriz araştırmak bu anlamda çok çok önemli.
tabii, tabii, kesinlikle. Şimdi Tarihi Kayıhan Direkt konseptiyle olsun, direkt ürün çeşitliliği ve zenginliğiyle olsun sektörünün ve alanının en ön sıralarındaki firmalardan. Bugün ızgaranın her çeşidini Kayıhan Pideli Köfte sunuyor müşterilerine. Ve menüsündeki 255 çeşit zeytinyağlı, bu çok önemli.
Evet.
255 çeşit farklı zeytinyağlı meze çeşitlerinin 20 çeşit olarak günlük olarak dönüşümlü olarak 250 çeşit menüden 20 adet olarak günlük olarak dönüşümlü olarak sunuyoruz müşterilerimize.
Aslında Türk mutfağı o kadar güzel, o kadar geniş bir mutfak.
Tadıyorlar. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii.
Osmanlı mutfağı özellikle çok geniş bir mutfağa sahip.
Tabii. Tabii, tabii.
Burada da en güzel lezzetleri, en güzel kaliteli mezeleri hazırlıyorsunuz.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ve burada sadece bir tek pideli köfte yok. Bunun yanı sıra burada o kadar güzel lezzetler var ki ama hepsi tamamen buraya ait, buraya özel lezzetler.
Evet. Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki. Bünyemizde hepsi. Bir de zaten bizim bu Kayıhan Çarşısı'nda, bu köfteyle özdeşleşmiş çarşıda zaten gereğini yapmama gibi bir lüksümüz yok. Her zaman daha iyi olmalıyız ki Bursa dışından da gelen misafirlerimiz pideli köftenin gerçek manada dokusuna sadık kalınarak yapıldığını görsün.
Aynen öyle. Evet ve burada da günlük hazırlanıyor. Bütün mezeler, bütün lezzetler hepsi günlük hazırlanıyor.
Tabii ki. Evet.
Tamamen doğal etinden işte ayranına, onun haricinde şıramıza kadar, üzüm şıramıza kadar hepsi özellikle Kayıhan'da hazırlanıyor ve çok da güzel gelen misafirlerimize ikram ediliyor, sunuluyor.
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki. Üzüm şıramız var tabii ki. Hepsi kendi tarihi Kayıhan'ın bünyesinde tabii. Özenle hazırlanıyor. Evet. Sunuyoruz. Tabii.
Onlar da müdavimleri aynı zamanda.
Tabii.
Önemli olan zaten buraya gelmeleri, bu lezzetlerin tadına bakmaları, geriye kalan zaten kendileri doğal olarak kendileri geliyorlar.
Evet. Tabii. Tabii. Kesinlikle. Yani zaten tabii şimdi tarihi Kayıhan'ın yanında, pideli köftenin yanında bir de çok çeşitli ikram zenginliği var.
Öyle değil mi?
Bu ikram zenginliği de müşterilerimiz bize ayrı bir tevazu gösteriyorlar.
Evet.
Bu da aramızda güzel bir dost ve ahbaplık doğuruyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Onlar da sağ olsunlar teveccühlerini gösteriyorlar. Bizi burada Bursa'nın göbeğinde Kayıhan Çarşısı'nda yalnız bırakmıyorlar.
Evet, çok güzel tabii. Bu da önemli ve çok özellikle restoran sektöründe çok çok önemli bir şey.
Tabii. Tabii.
Bu kadar hizmet verip de hizmetin karşılığını alabilmek çok önemli.
Evet. Çok önemli. Muhakkak.
Ama siz de bunları geri dönüşümlerini, olumlu geri dönüşümlerini alıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve bundan sonrasında bu da zannediyorum siz daha da kamçılıyor ve onlara daha fazla, daha iyi hizmet, kaliteli hizmet edebilmek adına daha fazla çalışıyorsunuz.
Kesinlikle. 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 Kesinlikle.
Hiç durdurak bilmeden, duraksamadan sürekli çalışıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Evet. Kesinlikle. Şimdi baktığınız zaman ticari manada da insanların o teveccühünü gördüğünüz zaman hani paranın bir adım da önüne geçiyor bu olgu aslında.
Hı hı. Evet, ben şimdi bu güzel lezzetimizin tadına bakacağım sevgili izleyenler.
Yani insanların bu memnuniyeti. Evet.
Artık kusura bakmayacaksınız.
Afiyet olsun.
Hakikaten çok güzel.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Özellikle ustamızın ellerine sağlık.
Evet.
Ustamız da yıllardır sizinle birlikte hiç bu damak tadı da hiç değişmeden, kalite hiç değişmeden devam ediyor, değil mi?
Afiyet olsun. Tabii. Bir kere tabii. Tabii tabii. Tabii Tarihi Kayıhan Pideli Köfte'nin zaten en büyük özelliklerinden bir tanesi personelin eski olması ve Bursa'nın yetiştirdiği en iyi ustaları bünyesinde barındırması kaliteyi farklı yapıyor.
Hı hı.
Kadrosundaki bu profesyonellik zaten ürünlere de hemen yansıyor.
Evet.
Tabii tabii.
Yansıyor. Böyle güzel lezzetler çıkıyor.
Tabii tabii.
Tabii bu güzel lezzetleri yiyebilmek için, tadına bakabilmek için, bu tarihi ortamı, bu tarihi atmosferi yaşayabilmek adına yapacağınız tek şey sevgili izleyenler, Tarihi Kayıhan Pideli Köfte Salonu'na gelmek.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz, bu güzel lezzetleri bizlerle ve sevgili izleyenlerle buluşturduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. Ben de çok size teşekkür ediyorum. Fox TV ailesine de buradan sizin aracılığınızla da tüm Türkiye'de sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim.
Sağ olun, çok mersi. Evet sevgili izleyenler, Söz Merkez stüdyolarımızda.